Pahalı mı ucuz mu?
Hadi abla, hadi abla. Sosyete pazarı diyorlar. Neredeymiş sosyete pazarı da?
Bu taraf öyle, bu taraf Kozanlı.
Burası Adana'nın Kozan ilçesinde tartışmalara neden olan sosyete pazarı.
Tabii gelip gezmedik, eşlerimiz geldi, kalabalık var işte. İşte durgun olunca ona mal etti herhalde.
Ama artık tartışma yerine esnaf halka hizmet ediyor. Çünkü Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan tartışmalara son vermek, hem Kozanlı vatandaşı memnun etmek, hem sosyete pazarı esnafını hem de yerli esnafı memnun etmek amacıyla ortak bir çözüm yolu üretti.
Bir şey satabiliyor mu?
Ben daha yeni geldim.
Ne zaman geldin?
Evdeydim de yeni geldim. Neyim var?
Tamam.
Başkan Özgan aşağı çarşıda kurulan sosyete pazarında seyyar esnafa da yer vererek olayı tatlıya bağladı.
Şimdi böyle iyi mi bacım?
Boşuna yapmışsınız canım o kadar.
Bacım.
Haklıyız abi, boş da değil.
Bu- Şimdi bu şekilde iyi mi?
İşte buradasın, sat o zaman.
Bak yarısı sizden, yarısı öbür taraftan karma yapıldınız.
İyi, memnunuz. Böyle iyi.
Yani bu şekilde iyi mi?
İyi.
E kim güzel satar, kim ucuz satarsa öbürü kendiliğinden kaçar satar.
Tabii.
Konu bu.
Sonra pazarı gezen Kazım Özgan esnafın sıkıntılarını dinledi.
Adam diye, diyelim şunu yirmiye değil de on milyona satıyorsa bu kazanmadan satma. Tamam. Ya bulamıyorsunuz. Ya gözüm ben araştırdım. Bak fiyatlar tam uygun değil. Şu anda uygun olabilir. Şu anda burada uygun olabilir. Her zaman uygun değil.
Başkan Kazım Özgan pazar gezisi sırasında alışveriş yapmayı da ihmal etmedi. Kozan'ın yöresel giyeceği olan şalvar aldı.
Gel şunu tut, tut şunu. Şalvarı şöyle tut, şöyle tut, ha tut. Ha bu vaziyet tut bak, öyle, öyle tut ha. Tamam, başkan şalvar aldı.